Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün bir ben Tonguç dördüncü sınıf taktikli soru bankası sipariş etmiştim. Bugün ona bakacağız hep birlikte. Şimdi açıyorum. Evet. Kamera kayıyor. Zaten. Şimdi açıyoruz, yırtıyoruz. Evet. Çıkardık. Bulması bile çok güzel arkadaşlar. Daha yeni ya. Yeni nesil beceri temelli sorular. Bu kapağını e, şey yapalım. Görelim biraz. Ben de birazcık yaklaştırayım. Evet. Kapağı öyle. Türkçe, matematik, fen. Dördüncü sınıf soru bankası. Böyle. O üç tane poster, doksan sekiz testik. İyiymiş. Açtığımızda burada yayın dağıtımı. Doğru taktiklerle şampiyonluk garanti. İstiklal Marşı. Helal. Ön söz. Kitabımızın özellikleri. Kelime bilgisi bir. Hecelerin birleşmesiyle oluşan anlam ses topluluğuna kelime denir. Evet, tamam. Ha. Burada arkadaşlar testi tanıtıyor. Testik yani. Diyor ki testik balonlarının içinde ki tik işaretlerini testi tamamlandığında doldur. Yani boya orayı. Tamam. Ee, bir de şey var. Takbilleri takbilleri takbil yani e, çıkartmalar. Bilgi çıkartmaları kitabın arkasından söküp posterdeki yerine tak diye yapıştır. Yerine tak diye yapıştır. Fen bilimleri raporum. Fen bilimleri. Kutuların içine kaç doğru yaptığını yaz. He, yani burada <clears throat> birkaç tane şey var burada. Mesela fen bilimlerinden böyle testler var. Biz buraya kaç doğru yaptığımızı yazacağız karşılarına. Yani ben öyle anladım. Yolculuk öncesi eksiklerini tamamla. Tamam.
Önceliklerini belirle, rahat ilerle. Diyor ki acil çalışmam gereken konular. Bir de hadi kendimi eksik hissettiğim konular var. Öyle tanıtıyor artık. Oraya yazacak mıyız? Anlamadım. Burada içindekiler Türkçe var. Matematik testleri tanıtıyor. Ee, evet bir de fen. Evet burada e, şöyle burada başlıyor artık. Burada işte kitabın ne kitabın arkasındaki taktik posterini kullanarak e, test sıfırdan kaç? ondan yok on. He. Test ondan test otuz üçe kadar çözüp tüm destekleri tamamla. Burada böyle yazıyor. Oyuncular sözlükte anlam, cümlede anlam, e, metinde anlam, yazım kuralları ve noktalama işaretleri, dijital ve görsel içerikler. Oh. Evet. Böyle birkaç tane metin var. Böyle süper sorular gözüküyor. Renkli renkli. Bir tane renkli olmak zorundaydı yani. Siyah beyaz mı çıkaracaklar? Evet, metin, metinler böyle. Ee, küçük kırmızı balık. Kırmızı balık kaç kaç. Evet tamam. Tanıtım var burada. Ha, ama tanıtım yok. Dur böyle. Bir tane bulacağım. Burada bir, bir bulmaca var yirmi üçte. Bunu bir tane buluyor. Metot. M'leri buluyoruz önce. Sonra bakıyoruz. M. Ne? Çeni yöntem. Yöntem var. Ha. Bulmacada kutulara yazan yabancı dillerden dilimize giren sözcükleri. Ben de onları bulmaya çalışıyorum. O zaman metot, metot, yöntem. Yani aktif, e, aktif, konuşmacı. Mesela burada konuşmacı var. O da spiker. Değil mi?
Saçım çok kötü bugün. Daha yeni uyandım. Çünkü annem daha şimdi sürpriz yaptı. Biz bir ara sipariş yapmaya çalıştık. Yapamadık. Ben sandım ki olmadı. Ama annem yapmış. Allah razı olsun. Tonguç'un resmi var. Şöyle. Biz en iyisi bir arkasındaki posterlere geçelim. Wow, burada cevap anahtarı var, tamam. Abi sanırım en, en, en arka sayfalarda. Burada bir şeyler tanıtıyor. Ee, şöyle. Şöyle dijital kitap ve soru çözümleri. Elindeki kitabın tüm sorularını cebinde taşıyıp her yerde çözebilmek istersen bilgisayarından çalışabilmek ve tüm soru çözümlerine ulaşabilmek için kitap aktivasyonu yapmalısın. Kitap aktivasyonu. Ee, arka kapak. En arka kapakta bir tane sanırım heh, ha, bir tane kare kodu var. Kare kod. Oradan şey yapıyoruz. Onu okutup ha bir de burada bir şey varmış. Bu kodu para ile kazı. Dırı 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 dırı. Yanında bir şey var. Ee, şu kare kod. Nerede? Ha şu. Burada şu. Yanında da şöyle bir şey var. Sanırım bunu kazacağız. Kod diyor. Ama bu da olabilir. Çünkü bakın birazcık yırtılmış yazılar gözüküyor. Neyse artık bakacağım, anneme soracağım. Ben nereden bileyim? D K ile başlayan sekiz haneli aktivasyonun koduna ulaş. Örnek D K sekiz altı iki sekiz P dört D K dört dört. Sonra iki farklı seçeneğim var. Doğru kaynak nokta com üzerinden. Bir de T A T uygulaması üzerinden. T A T e, yine üzerinde Tonguç var bunun. Her neyse. Ne diyor burada? Tebrikler, kitabın aktif olduğu doğru kaynak. Evet. Ve videolu anlatım var burada. Burada bir tane kare kodu var. Tebrik ya. Adamlar bunu yapmış. Evet. Burada posterler var. Evet. Çok sevindim. O kadar çok sevindim ki gerçekten. Ya posterlere bakmayacağız şimdi. Önce etiketlere bakacağız. Arkadaşlar bakın. Şimdi burada e, Türkçe var. Ne diyor? Sözcüklü anlam. Noktalama işaretleri falan. Sonra öbüründe noktalama işaretleri ve yazım kuralları. E, yer kabuğun dünya. Dijital görseller ve içerikler. Bakın şuradan sonra şu e, hangisi? Şu eşyası fen bilimleri. Şu eşyası.
Ee, teknolojik, doğal bölümler, doğal sayılar, plastik, elektrik devreleri. Ha, basit elektrik devreleri. Ee, şuradan aşağısı yine fen. Pardon, yukarısı. Ha, pardon. Şuradan yukarısı yine fen. Sonra buradan aşağısı matematik oluyor. Matematik. Ta ki buraya kadar. Sıvı ölçme matematik. Evet evet matematik de. Evet. Ve birkaç tane resimli var. Relax arkadaşlar. Şurada. Relax arkadaşlar yazıyor. Allah'ım bildiğini bildiğimi yaptır, bilmediğimi attır, aldığımı tuttur. Şurada dua eden bir tane var. Evet. Gözüküyordur inşallah. Evet, gözüküyormuş. Bir de mükemmel bir atlayış var. Mükemmel. Şurada. Arkadaşlar kitap ağırmış. Taşıyamadım. Evet bakalım. Hemen kaç sayfa olduğu çok merak ediyorum. Ee, kaç sayfa? Evet arkadaşlar. Annem derse girdi. Ders diyorum, videoya girdi bir anda. Kesmek zorunda kaldım. İşte mükemmel bir atlayış. Şimdi ise posterlere geçiyoruz. Sanırım o en merak ettikleriniz. Yani sanırım. Şimdi baştan başlayalım. Türkçe. Vay. Korsanlı morsanlı. Korsanlı morsanlı. Şuradan göstereceğim. Oo. İnşallah posterler birbirinin içine girmez. Çok e, şeyim. Yapanları var, bunu görmeyin. E, bir poster. Ben çok beğendim ya. Stickerları çıkarıp buraya yapıştıracağız. Şunu katla. Türkçeyi at. Evet, bu Türkçeydi. Türkçeyi açtık. Baktık. Sıra matta. Game of the Mat. Game of the Mat. Game of the Mat. Game of the Mat. Yani matematik oyunları gibi bir şey işte. Evet, burada bir tane sütçü var denizin ortasında. Bir sürü sayı var. Geometrik şekiller. Bir tane deniz yılanı mı ejderha mı işte bir şeyler var. Deniz yılanı diye bir şey vardı ya. Elektrikli mi? Ama sanırım adı deniz yılanı değildi. Bunda yine posterler. Bakın denizin ortasında bir tane sütçü var. Onu görebildiyseniz tebrik. Tabii ben size gösterdim, görmüşsünüzdür. Heh.
Hemen bunu da kapattık. Hop attık. Game of the Science. Benim en sevdiğim ders fen bilimlerine geçtik. Burası direkt penguenlere geçmiş. Penguenden başka bir şey yok. Bir tane yavru penguen. Penguenler balık avlıyor. Hem de oltayla. Tebrik. Penguen uçuyor. Penguen bir balonla uçuyor. Çok hafif. Burada bir tane leylek var. Ne bu, ağzında bir şey taşıyor. Ağzını böyle açmış, böyle açmış. Bir tane penguen paraşütle atlıyor. Bir de bunun adını bilmiyorum. Ee, böyle helikopterle yukarıya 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 çıkarsın. Sonra atlarsın ya. Sonra bir kısımdan sonra paraşütün açılır. Onun gibi bir şey yapmış. Burada spora gidiyor. Böyle elinde çember çevriliyor. Kafasında o şey var. Spor işte bir şey. Burada da dört balonla uçan bir penguen kardeşimiz var. <coughs> Evet. Bunu da gördüğünüze göre bunu da kapatalım. Derin derin. Derin derin. Derin derin. Bence çok iyi ya. Adamsın Tonguç. Adam adam. Yap yap yap. Posterler birbirine girmesin. Tamam. Tamam oldu. <coughs> Evet. Allah'ım sen bana sabır. Of. Ha şöyle ha. Abo. Dur dur. Arkadaşlar ben bunu halledip geliyorum. Yani yaptığım gibi oldu ama yapabildiğimde ya çok şey yapmıyorum. Neyse. Ya sen şöyle bir katlan. Tamam oldu. Tamam. Sıkıntı yok. O kadar da sıkıntı değil yani. Bozulursa öyle iki kitap arasına koyarız, düzeltiriz yani. Değil mi? Ya. Hı, oldu. Lan. Görüşeceğiz bunu. Video bittikten sonra. Evet. Güzelmiş. Evet, basit elektrik bir devresini gösteriyor. Gelmiş mesela ne var? Anahtar var. Kablo var. Pil var. Duy var. Ampul var. Yukarıdaki malzemeler kullanılırken kullanarak bir elektrik devresi oluşturulmuştur. Ancak anahtar kapalı olduğu halde ampul yanmamaktadır. Bu durumla ilgili kullanılan kablo kopuk olabilir. Olabilir. Pil boş olabilir. Olabilir. Ampul patlaktır ya da duyuya doğru şekilde yerleştirilmemiştir. Olabilir. İfadelerden hangisi doğrudur?
Tabii ki de ne ne? A D evet arkadaşlar burada bir yanlışlık olmuş. A D B C A B C D yazmak yerine A D B C A B C D ya da artık bilerek yapmışlardır. Bilmiyorum. Ama yani bir şey fark etmiyor. Evet, burada da birkaç tane şey var. Ee, kare kod. Evet, burada kare kod var. Kare kodlar ne işe yarıyor? Kare kodlar, onları okutuyorsun. Sonra uzman öğretmenlerden diyorlar işte. Bilmiyorum. Öğretmenlerden, yani takıldığın yerden bilgi alıyorsun. Evet, güzel. Tebrik ediyoruz Tonguç'u. Gerçekten arkasına bakalım kitabın. Taktikli soru, Türkçe, matematik, fen. Evet, fen bilimlerini yazmak yerine fen yazan adamlar kralsınız. Çünkü ben de fen yazıyorum. Bilimleri yazmaya ne gerek var yani. Tonguç kitapları İlkokul iki, üç, dört. Evet, birinci sınıf yok. Evet, yok. Sonra ortaokul beş, altı, yedi, sekiz. Sonra lise dokuz, on, on bir. Üniversite hazırlık. Neyse. üçten dörde e, Türkçe matematik hazırlık kitabı. sıfırdan dörde konu anlatımlı soru bankası. Soru bankası. Okuduğunu anlama becerileri. dörtten beşe dört dörtlük. Bakayım bu dört dörtlük mü? Sanırım böyle gördüm. Okumadan geçtim. Tonguç e, akıl S. Akıl notları mı? Akıl serisi mi işte? Akıl notları da bu. Neyse. Neden taktikli soru bankası? Neden acaba? Böyle yazıyor burada. Okuyalım. Dördüncü sınıf taktikli soru bankası diğer yardımcı. <coughs> Dördüncü sınıf taktikli soru bankası diğer yardımcı kaynaklardan farklı olarak konuyu hem hatırlatır hem de tekrar pekiştirme yaptırır. Tekrar ve pekiştirme yaptırır. Algıyı açıcı konu tekrarı yaptıran takbil çıkartmalarındaki yüzlerce hap bilgi ve bu çıkartmaların yapıştırılacağı posterler öğrencinin dikkatini toplaması için hazırlanmıştır. Takbilleri taktik posterindeki yerine yapıştırdıktan sonra ilgili testleri çözerek konunun pekiştirilmesini ve öğrenilen bilginin kalıcı olmasını amaçlanmıştır.
Sonunda eksiz olarak tamamlanan testler için testik, çözülen testin tiklenmesi ile öğrencinin hangi konuda tekrar yapması gerektiği anlaşılacaktır. Takbil seksen tane çıkartma. Çözülmeyen soruların çözümleri T R T S ile izle. Göremiyorum ki. Ha, T T S. Tat. He, tat. T A T S. Göremiyorum, durun. Şu taktiği kullanın. Olmuyor. O zaman böyle yapacağız. Olmuştu bir araya. Şöyle. Bunlar çok küçük. Of. Ah. Üf. Boş ver. Burada bakın. Şurada kitapta. Bunlar e, bu, bu, bu temel sorular. Bunlar da beceri temelli sorular. Temelli sorular. Bunlar ne yazıyor? T dört. Aferin. Ne var? Satın aldığın tüm kitapları aslında cebinde taşıyıp soruları cep telefonunda veya tabletinden çözebilirsin. Tat Tonguç akıllı takip sistemi. Tat Tonguç akıllı takip takip sistemi. Evet, anladım. Evet evet anladım. Anladım arkadaşlar. Bu cam. <laughs> Elmas falan sanmayın ha. Şeyden koptu. Peçeteye gitti. Şu an kamerayı peçeteyle tutturduğum için gösteremiyorum. Aa, çok iyi. Uy. Uy. Kamera üç yüz elli beş bir parçaya böldü. İsterseniz bir de şeyde göstereyim böyle. Oo, oluyor oluyor. Ya, çok iyi oluyor. Çok iyi ya.